PisYedili, Hayat Bilgisi ve BeniBöyleSev dizilerinde oynayan Yasak Elma'nın yıldızı kimdir? EdaEce yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğdu. Lise eğitimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. Ardından İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdi.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kimsin Sen'de görmek istediğiniz isimleri yorumlara yazın.
İlk oyunculuk deneyimine iki bin dört yılında Hayat Bilgisi dizisinde Sude rolü ile başladı. iki bin dokuz yılında BezBebek dizisinde Cemre, iki bin on bir yılında AdınıFerihaKoydum dizisinde Deniz karakterini canlandırdı. iki bin on bir yılında Show T V'de yayınlanan PisYedili dizisindeki ilk başrolü ile tanınırlığını arttırdı. iki bin on üç yılında Kızımİçin sinema filminde oynadı. T R T bir'de yayınlanmakta olan BeniBöyleSev dizisinin yeni sezonunda Zeyno karakteriyle diziye dahil oldu. iki bin on beş yılında Kocan Kadar Konuş sinema filminde oynadı. Ardından iki bin on altı yılında Show T V'de yayınlanan İlişki Durumu Karışık dizisinde oynadı. KocanKadarKonuşDiriliş sinema filminde ve Görümce sinema filminde oynadı. iki bin on altıda Mahrumlar adlı televizyon filminde ve iki bin on yedi yılında Dede Korkut Hikayeleri, Deli Dumrul adlı sinema filminde rol aldı. iki bin on sekizde YasakElma dizisinin başrolü canlandırdı. iki bin yirmi iki yılında ise Maske Kimsin Sen programında jürilik yaptı. Başarılı oyuncu bir virgül altmış sekiz metre boyunda elli üç kilo ve İkizler Burcu. EdaEce'nin Yasak Elma'da canlandırdığı Yıldız karakteri mutluluğu zengin bir koca bulup evlenmekte görmekte. Sosyeteye ve lüks insanlara hayranlık duymakta.